Yerel yönetimlerde yerel, elde yerel, ettiğimiz yerel, başarıyı, yerel, genel yerel, seçimlerde de elde Kaygı yok, aydınlık çok yakın, inancımız tam ve de hedefimiz yüksekte. Sakin gücün izinde, sorun ne? Yarınlar aydınlık toplumun her kesimine. Bizde gelenek bellidir, kuvayı milliye. Millet için geliyoruz, aydınlık Türkiye. Kuruluştan kurtuluşa ilkeler belli. Ceciciğra kadı kapına, stopaj ve vergiler derdi olan halkın tümü. Ayrışma siyasetinden kayboluyor bütünü. Hakkımızı savunurken dağıtıldı savunma. Türk bebe düme iğne ittik yanına. Unutuldu bağımsızlık ilçeleri hepten. Yiyen yedi kaçan kaçtı mahsur nişeriften. Çekerken sansürle perde Sunidir gündemler asıl olan gerçek ne? Kaybolurken yılların tartışılan konu ne? Geleceğini düşünen bu çocukların suçu ne? 2008'de doğdum 5000 dolar borçla Şimdi ise günümüzde 5 kat daha fazla 20 sene oku çalış kazansın sadaka Merak etme bizle birlikte gelecek bir akar İsrafın sonucunda bedel ödeyen çocuklar Fatura kime kesilir? Huzursuz sokaklar Emekçinin emeği ezilir sistem altında İstediğini alamazsın gününü harcasa da Neyler? adalet için aksada tuzlu gidermez geldiğimiz noktada demokrasi için eğer bedel ödenecekse önce CHP öder bu böyle biline